Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Star Wars oynuyoruz. Evet. Oyunumuza başladık ve yanımda babam var.
Herkese merhaba. Evet.
Evet, bir adam kahve içiyor. Aa, robot. Altın robot. Hadi ben buranın müdürüyüm. Galiba. Hadi. Evet, yumruğumuzu attık ve gidiyoruz. Ne haber?
Aa, bunlar çok korkuyorlar, acaba neden? Onlar bizim onlar bizim arkadaşlarımız.
Siz çok korkaksınız. Biliyorum. Sen böyle geldin.
Hey, buradan gel.
Nereden gittin be?
Acaba kapının arkasında ne var?
Bilmiyorum.
Alın size, alın.
Kızına vuruyorlar.
Kızıma kimse vuramaz.
Vuruyorum, vuruyorum. Hadi. Yaklaşmayın bana, yoksa yersiniz yumruğu.
Tamam dostum, görevimiz tamam.
Öldüm mü? Allah!
Oo, Darth Vader.
Gıcıkım ben bu Darth Vader'a. Hemen savaşmak istiyorum şu an. Götürmeyin beni. Korkmuyorum ben. Baba sana ne yapıyor? Ne işkence yaptı be.
Beni fırlattı.
Ben gideceğim. Aa, bu videodan.
Beni fırlatmak ha.
Dur dur. Belki bir gün onu yenmiş olurum. Vay be. Yaptım be baba. Kırmaz. Kızlara bulaşılmaz. O yüzden denilmiş. Aa! Niye ben yumruklarımla atmıyorum ki?
Sen... Hey, bana vurma. <laughs>
Yumruklarım çok serttir. Ya. Bunlarla biz altın kazanıyoruz. Açtım kapıyı.
Şuradaki düşmanları halletmem lazım.
Abu. Sen mi bana ateş ettin?
Aman Allah'ım, aşağı düştük. Hı. Geç.
Emin misin? Bırak.
Darth Vader gel buraya. Ana adamın donunu gördüm. Tabi tabi onlar burada ne yapıyor? Bir şey yapmalıyız buraya. Tamir etmeliyiz bir şey.
Hı hı.
Dur. Acaba bir şey mi ateş edeceğiz? Aa, söndürmeymiş bu. Hemen geçmeliyim. Ay beni de ıslat. Ya. Darth Vader yoktur inşallah. Aa. Beni hatırlamadım ya. Darth Vader nerede?
Aa. Ah, son anda tutundum.
Anlaşıldı uzay. Aa!
Şimdi süpersin Sera.
Ben her zaman işte işimi yaparım.
Ey dostum, al yumruklarımın tadına bak. Hadi Sera saldır.
Kızlara asla bulaşılmaz.
Göreceksin gününü.
Aa, adamın kafası. Abi sen nereden geldin ama hiç bilmiyorum.
Bunu ne yapıyoruz? Oraya bırak, evet. Harikasın. Şimdi buraya getir.
Hı. Hayır oraya.
Şuraya götür.
Ah. Puh. Mavi hazır oldu. Dur ben yapacağım, benim işim bu. Bırak.
Tamam.
Müdürün yoksa yok ederim bak. Sen onları oyala. Anladın mı? Bunu yok edemezler. Bana bulaşma. Hemen gidiyorsunuz buradan. Ah.
Hallettim dostum. Aa, bir tane daha varmış.
Onu da hallederiz. Aa, gitmeliyim, hadi bakalım.
Süpersin Sera. Evet, kapılar açılsın. Darth Vader, biz geliyoruz.
Darth Vader. Belki de yakında olur.
Pardon dostum. Yumrukla... Ben...
Pardon dostum. <laughs> Yani bombamış. Tut tut. Ar arkadaşlarımız.
Yakalanmışlar.
Bu kim? Robot. Robot. Robota gidelim.
Buradan yukarı doğru.
Ana.
Darth Vader neler yapıyor?
Paralarını alıyor. Paralarını aldı senin. Ay.
Sen çok dikkat et.
Niye?
Elektrik çarpmasın.
Bana mı?
Aa, bana çarptı.
Korkma.
Neler yapıyorsun ya?
Bunlar benim arkadaşlarım. Ama bunları yapmak zorundayım. Darth Vader bunları kötülemiş.
<laughs> Hayır. Bir tane daha. İşte bu kadar. Wow. Neden vurdun bana ya?
Vuracağım.
<laughs>
Bana ne? İlk önce ben. Ve yükseliyor. Köpücükler.
Ay, çamaşır makinesindeymişiz.
Niye biz çamaşır makinesine bindik? Aa, ben bir...
Darth Vader.
Benim karaktere bir şey yapıyor.
Darth Vader esir almış mürettebatı.
Acaba biz...
Bekle bizi Darth Vader. Anam, çöle geldik.
Çel çok sıcak. Mahvum.
<laughs>
Sana şarap attım.
Anam. Ah!
Kim bu?
Darth Vader'ın yardımcıları.
Olabilir mi?
Olabilir bak. O neydi? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Hiç robotlar banyo yapar mı? Banyo yapıyor.
Ben yapıyorum <laughs> robot.
<laughs> Vay, hiç robot banyo yapar mı ya? Ana ben erkek oldum ya.
Ben robotum.
Eh? Eh, neyse ben de erkeğim. Ben insanım ama.
Buradan gidiyoruz.
Dur.
Alın size, alın. Siz kimsiniz be? Kimsiniz?
Bunlar canavar.
Pardon. Beni aptal bir robot zannettiniz değil mi? Ay kafam nerede?
Hello there. You're fortunate to be all in one piece.
Obi-Wan Kenobi? Is he a relative of yours?
Obi-Wan. Now that's a name I've not heard in a long time.
Oh, you know him.
Well, of course I know him. He's me.
Hey beni bekleyin. Buralar çok sıcak.
Nasıl terliyorsun? Sen bir robotsun.
Yağlarım eridi.
Ya alsaydın keşke yanına.
Galiba.
You fought in the Clone Wars?
Eve bak ya.
Yes, I was once a Jedi Knight, the same as your...
Ay beni beklemen lazım.
Tamam.
Tamam bana da bir tane dur.
Abi sen bu arabaya bin.
Ben de şuradayım bak.
Ana bir şey buldum burada. Uzay gemisi gibi. Dur içinde bir şey var. Bak. Çukur.
Hı.
Mos Eisley Spaceport. You'll never find a more wretched hive of scum and villainy.
Bilmişim zaten.
Do you really
Evet, şu tarafa doğru gitmemiz lazım.
Ama burada dinozorlar var. Uzaylılar var.
You know the cantina. Many talented pilots.
Kız uzaylılar bile var.
But watch your step. It's not the most welcoming of locations.
An Imperial checkpoint.
Tuhaf tuhaf böceklerdi.
Now what?
Bakayım ya. Hemen ateş etmeliyim.
Robotu
These aren't the droids you're looking for.
Vader galiba burada olmalı. Açan kişi artık hep açık kalacak. Çünkü onu yok ettim.
Hadi gel, ben çok fazla ilerledim.
All right, let's ask around.
Biraz savaş vakti.
Join us.
Yani burada savaşmayacağız galiba. Burada konuşacağız.
Discuss how hydro shovels actually have nothing to do with water.
Darth Vader nerede?
Bilmiyorlar.
Nasıl bilmem? Ana arkadaşımız var.
Evet, bu yaratık çok savaşçı çıktı. Bu mekanın sahibi sen misin?
I'm captain of the
Evet benim. Sorun ne?
Tells me you're looking for passage to the Alderaan system.
Han Solo, bizimle savaşır mısın?
Yes, indeed. She's fast enough for you, old man.
Olabilir. Düşünmem lazım.
Cargo.
Hazırım. Az önce konuşurken arkada bir olaylar var.
Gel hadi dışarı çıkmamız lazım.
Nerede ki dışarı? Yolu kaybettim. Hah, burada. Işığı görmem gerekiyor.
All right, let's go find this docking bay.
Darth Vader, where are you? Cebime koydum silahı. Çünkü ben bir yerlere gittim. Ve ben oku takip ediyorum.
Hı hı.
Sen?
Ben de.
Hii, Allah baba. Bak baba bunu kullan.
Yes, evet. İpuçlarını geçiyoruz. Hızlıca bakalım neredeyiz? İşte uzay gemimiz burada.
Şu iğrenç yaratığa bak.
What a piece of junk!
Sana göre iğrenç. Uzayda bu çok sevimli bir karakter.
Alacak.
Chewie, what is this?
Han Solo konuşuyor, evet.
Ready.
Hazır mısınız?
Allah!
Hazırız.
We gotta be somewhere.
Yemek mi dedim? Lunch. Allah.
Hey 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 hey, yine bunlar.
<coughs> Ben beklemem savaşımı. Ben çok ince ısıtırım. Ben dans ederim.
Ben Han Solo'yum. Anladınız mı?
Ana. Ne? En havalı kişi sen mi oluyorsun ya?
Han Solo.
Ya sen benim mi dövüyorsun?
Pardon. Pardon.
Get the cockpit, the cannon, and the sensor. Got that furball?